Herkese merhabalar. Yeni fragman analiz videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Dizimizin yeni bölümünde hangi gelişmeler yaşanacak? Mehdi, Veysi'nin adamları tarafından öldürülecek mi? Barış'ın ablası Zeynep ile Barış'ı ayırmak isteyecek mi? Zeynep, Mehdi'yi hapisten kurtarmak için kendisi zarar görecek mi? Barış ablasını dinleyip Zeynep'i terk edecek mi? Hepsinin cevaplarını ve gelecek bölümlerdeki ayrıntıları öğrenmek için videoyu sonuna kadar dikkatle izlemeyi unutmayalım lütfen arkadaşlar. Öncelikle dizimiz asla final olmasın diyorsanız ve ayrıca Zeynep ile Mehdi'nin artık tüm sıkıntılardan kurtulmasını istiyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi aynı fikirdeyiz görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde Dilara'nın dileği gerçek olacak ve Zeynep Mehdi'nin avukatlığını yapacak. Mehdi, Zeynep'in iyi niyetini çok yanlış anlayacak ve Mehdi kendisine umut verecek. Zeynep güçlü bir avukat olduğunu ispat etmek için Mehdi'nin suçsuzluğunu kanıtlamak amacıyla elinden geleni yapacak. Mehdi'nin suçsuz olduğu tabii ki bu bölümde ortaya çıkmayacak. Bu sebeple Mehdi ve Zeynep'i daha da zor günler bekliyor. Barış, Zeynep ile birlikte buluşmak istemesinin asıl amacı Zeynep'i mahkemeden uzak tutmaktı. Ama Zeynep'in mahkemeye gitmesi Barış'ın kafasındaki kötü düşünceleri daha da arttıracak. Barış ve Nermin Hanım Zeynep'in Mehdi'nin avukatlığını yaptığını öğrendikleri anda çok kızacaklar. Zeynep bu defa sessiz kalmayacak ve bu baskılara boyun eğmeyecek. Kendi iç sesini dinleyip ona göre hareket edecek. Diğer taraftan Barış, Zeynep'e kendi hislerinden bahsedecek. Zeynep ise Mehdi davasının aşk ile alakalı olmadığını göstermek için Barış'ın ilgisine olumlu cevap verecek. Barış'ın ablası olarak dizimize yeni katılan Özlem ise hırslı ve bir o kadar da başarılı bir avukattır. Fakat Zeynep'i Barış'tan tutmak isteyecek. Bu sırada Mehdi'nin dava süreci de devam edecek. Özlem, Zeynep'i Mehdi ile yeniden bir araya getirebilmek için Mehdi'yi hapisten kurtarmak isteyebilir. Bu sayede Barış ile Zeynep'i birbirinden uzaklaştırmış olacaktır. Veysi'nin ise cezası bitecek ve hapishaneden çıkacak. Bu yüzden Mehdi'nin ailesi ve Mehdi'nin avukatlığını yaptığı için Zeynep'in de başı dertten kurtulmayacak. Nermin Cemile'ye bugün avukatsız ne yaptınız diye sorduğunda Zeynep'in Mehdi'nin savunma avukatlığını yaptığını öğrenecek. Zeynep ise Mehdi masumdur ve bunu kanıtlayacağım diye karşılık verecek. Nermin ise istemesem bile Mehdi için avukat tutacağım diyecek. Zeynep Nermin Hanım'a karşı çıkacak ve Mehdi'nin avukatı olmak istediği konusunda ısrarcı olacak.
Barış, Zeynep'e uzun zamandır kimsenin hayatıma girmesine izin dahi vermedim diyecek ve Zeynep'e olan hislerinden bahsedecek. Zeynep her şeyi zamana bırakmanın en iyisi olduğunu söyleyerek Barış'ı tabii ki reddetmeyecektir. Çünkü o da Barış'a karşı boş değildir ve bir takım şeyler hissetmektedir. Barış'ın ablası ve Zeynep bir araya gelerek Savaş ve Barış'ın yaşayacağı yeni evi arayacaklar. Barış'ın ablası telefonda çok sevimli ve tatlı bir kadın gibi gözükürken İstanbul'a gelerek gerçek yüzünü gösterecek. Zeynep ve Barış'ın bir arada olmasını istemeyecek ve buna engel olacaktır. Mehdi hapishanede hayatta kalabilmek için çeşitli mücadeleler verecek. Kendini savunmak için Veysi'nin adamlarıyla savaşması gerekecek. Mehdi'yi öldürmek isteyen düşmanlar bu bölümde gerçek yüzünü gösterecek. Diğer yandan Barış'ın dayısı Ali Rıza'nın İstanbul'a gelişinin bir amacı olduğunu ve bu planının Barış'a mutlu bir yuva kurmanın olduğunu daha önceki videolarımda sizlere söylemiştim. Zeynep ile Barış'ın aşkına aracılık yapmakta başarılı olan Sultan, Ali Rıza ile birlikte planlar yapacak ve Zeynep ile Barış arasındaki aşkı birlikte güçlendirecekler. Bu arada dikkat ettiyseniz yirmi sekizinci bölüm fragmanında gösterilen Zeynep ve Barış'ın romantik sahnelerini bölüm boyunca ne yazık ki göremedik. Muhtemelen daha sonra bu sahneyi iptal etme kararı aldılar. Ayrıca dizimizin senaristi de değiştiği için senaryomuzda ufak tefek değişiklikler de yaşanacak. Zeynep'in yardımları sayesinde Mehdi kısa süre içinde cezaevinden çıkmayı başaracak. Çünkü Zeynep hapishanenin kamera kayıtlarını teker teker ortaya çıkaracak ve bunları hakime gösterecek. Barış'ın Zeynep ise duygularını doğrudan söylemek yerine yapmış olduğu küçük romantiklerle belli etmek isteyecektir. Zeynep ise ismini koyamadığı duygular arasında kaybolur ve bu yüzden büyük olasılıkla Barış'a yakınlaşacaktır. Diğer taraftan ise Mehdi'nin davası hemen sonuçlanamayacağı için mecburen tekrardan hapishanenin yolunu tutmuş olacak. Bu zorlu zamanlarında tanıştığı babasının arkadaşı olan dayı ona yol gösterecek. Veysi ile başa çıkabilmesi için ona çeşitli yardımlarda bulunacak ve hapishanede kaldığı süre boyunca dayıdan aldığı tavsiyeler sayesinde Veysi ve adamlarına hak ettiklerini vermiş olacak. Zeynep Mehdi'nin davasını alırken tamamen duygularıyla hareket etti ve evdekilerin verecekleri tepkileri de pek umursamadı. Ama çok vakit geçmeden evdekiler bu durumu fark edecek. Zaten Mehdi'nin ailesini eve getirmesinden rahatsız olan annesi Nermin Hanım bunu duyduğu zaman da daha da çok sinirlenecek. Fakat Zeynep Mehdi'nin suçsuz olduğunu ve onu bu suçlamadan kurtarmak istediğini ona anlatacak.
Mehdi'nin hapishanedeki zorlu hayatı Zeynep'i vicdanıyla hareket ettirmesi durumunda bıraktı. Zeynep'in Mehdi'nin kurtulabilmesi için yapmış olduğu bu davranış Barış ve Zeynep'in ailesi tarafından büyük bir tepkiyle karşılandı. Uzun bir süre boyunca Zeynep'in ailesi onunla konuşmayacak. Fakat zamanla vicdanlarının sesini dinleyecekler ve tekrardan eski hallerine geri dönecekler. Barış da daha sonradan Zeynep'in kararlarına saygı duyacak ve tepkili tavırlarına artık bir son verecek. Barış ve Zeynep arasındaki yakınlaşma giderek şiddetini arttıracak gibi gözüküyor diyebilirim. Hatta iş dışında ilk defa dışarıda yemek yemek için bile karar vermişlerdi. Fakat Barış yine hayal kırıklığına uğrayacak. Zeynep'in vermiş olduğu ani karar yüzünden buluşmayı neredeyse kaçırmasına mani olacak. Barış'ın dayısı Ali Rıza ise Sultan ve Emine'yi evde işe başlamaları için ikna edecek. Bu durum Barış ve Zeynep arasındaki ilişkiyi daha da arttıracak. Ali Rıza ve Sultan ise yine tartışmalarına kaldıkları yerden devam edecekler. Ali Rıza ve Sultan arasındaki etkileşim de biz izleyicilerin gözünden kaçmadı tabii ki. Hastaneden taburcu olan Mehdi hapishaneye geri dönecek. Burada babasının eski bir arkadaşıyla yeni bir yol arkadaşlığı da başladı tabii ki. Bütün ailesi büyük bir mutlulukla Mehdi'nin özgür bırakılacağı günü beklese de Mehdi için düşmanı Veysi'nin kurduğu tuzaklar henüz bitmemiştir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bunun gibi analiz videolarının devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenerek de bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.